Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü aracımız Fiat Grande Punto. Bluetooth ve USB modülü bağlayacağız. Ve teybin söküm işlemini göstereceğim. Şimdi aracımızın ilk hali. Buradaki medya tuşu şu an aktif değil. Bastığımız üzere. İşlemi yaptıktan sonra bu medya tuşuna AUX özelliği ekleniyor. Ve AUX'tan istediğimiz menüye geçebiliyoruz. Arkadaşlar işleme başlıyoruz. Şunlar sökme aparatlarımız. Çok basit. Kolay. Basıp biraz kendinize çektiğinizde teybimiz rahatlıkla gelir. Şurada teybimizin arkası. Soketimiz var. Şimdi kısaca anlatayım. Biz bir tane videodan önce bir kablo çektik. Kontak elektriği. Bu modül için sabit elektrik olmasın diye. Bu da şase kablomuz. Hemen bağlayalım. Bantlama işlemini güzel yaparsanız herhangi bir problem yaşamazsınız. İnternette alınan ürünler genelde soketli geliyor. Olmayanlarda da siz lehim ya da siviş ya da küçük farklı bağlantı yöntemleriyle teybin arkasına bağlayabilirsiniz. Şimdi o işlemi de size göstereceğim. Bu işlemi evde kendi yapmak isteyen arkadaşlar rahatlıkla yapabilir. Tabi her zaman biz işin ehli yapması tarafındayız ama gene de karar sizin. Şu ürünümüzün soketi. Biz şöyle bir güzelce bir toplayalım.
Arkadaşlar bu ürünümüz. Şimdi size kısaca bağlantıyı anlatayım. Bağlantı cihazın üzerinde var. Ama bilmeyen arkadaşlar için. Arkadaşlar şu bölge AUX bölgesi 1, 2, 3. 3 ve alttan 1, 2, 3. İki kabloya köprü yapıyoruz. Şu şekilde teybin AUX devresi açılıyor. Diğer kablolarda AFR, AF1, AFL, sağ sol ve şase uçlarımız. Bunları da bağladığımızda işlemimiz bitiyor. Size kısaca göstereyim hemen. Şu bir. Bu switch'i takmazsanız, bağlantıyı yapmazsanız cihazın AUX menüsü açılmaz. Şöyle. Ana soketimizi takalım. Şu an AUX menümüz açıldı. Hemen deneyelim. Car kit bağlı.
Still balling. I let my female strap. The fucker from the block, I get my currency stacked. California's motherfucker still.
Evet arkadaşlar. AUX bağlama, teyip sökme işlemimiz bu kadar. Montajı da geri aynı çıkartıp bu cihazı uygun bir şekilde sabitleyip bitiriyoruz ve anten kablosunu bağlamayı kesinlikle unutmayın. Yoksa radyonuz çalışmaz. Arkadaşlar işlemimiz bitti. Teybi de şu şekilde tam monte ettiğimizde gayet güzel bir sonuç alıyoruz. Teşekkür ederiz. İyi günler.